Bugünkü videoda sizlerden gelen istek üzerine kanala davet ettiğim arkadaşlarıma sorduğum soruların bazılarını kendim cevaplayacağım. Umarım bu video beni birazcık daha yakından tanımanıza yardımcı olur. Hazırsak ilk soruyla başlayalım. Nereliyim? Annem babam ne iş yapıyor? Nasıl bir ailede büyüdüm? Birçoğunuzun bildiği gibi Mersinliyim. Mersin'de doğdum, Mersin'de büyüdüm. on sekiz yaşında üniversiteye gidene kadar hep Mersin'de yaşadım. Annem babam kimya mühendisi, ikisi de devlet memuruydu. Şu anda emekli oldular ve Mersin'de çiftçilik yapmaya devam ediyorlar. Çekirdek ailemde akademisyen yok. Bildiğim kadarıyla geniş ailemde de akademisyen yok. Aynı zamanda bildiğim kadarıyla çekirdek ailemde ve geniş ailemde ilk yüksek lisans yapan kişiyim. Benden sonra bazı kuzenlerim de yüksek lisans yaptılar. Ayrıca çekirdek ailemde de benden başka İngilizce konuşan, İngilizce eğitim gören kimse yoktu. Ben İngilizce konuşmayı öğrendikten, yurt dışında yaşamaya başladıktan sonra annemle babam da biraz İngilizce konuşmayı öğrenmeye çalışıyorlar. Çekirdek ailemde ve bildiğim kadarıyla geniş ailemde de ben yurt dışında yaşayan ilk kişiyim. Peki bütün bunları neden anlattım? Şunu göstermek için ben de geleneksel, ortalama bir Türk ailesinde büyüdüm. Memur çocuğuyum. En büyük şansım tabii ki de annemle babamın üniversite mezunu olması. Ama onun dışında bence Türkiye'deki standart bir ailede büyüdüğümü söyleyebilirim. Bildiğiniz gibi üniversiteyi ODTÜ'de okudum. Peki ODTÜ'den önce hangi okullara gittim? Liseyi Mersin'deki İçel Anadolu Lisesi'nde okudum. Anadolu Lisesi'ni kazanmadan önce de hep devlet okullarına gittim. Çok şanslıyım ki annem her zaman Mersin'deki iyi devlet okulları hangisi, ortaokula nerede gitmeliyim, ilkokula nerede gitmeliyim, ana sınıfına nerede gitmeliyim, hep bunların araştırmasını yaptı. O yüzden Mersin'deki en iyi devlet okullarında okudum diyebilirim. Peki üniversitede neden ODTÜ Endüstri Mühendisliğini tercih ettim? Bu konuyla ilgili daha detaylı birçok videom var ama bu videoda da kısaca anlatayım. Her zaman en sevdiğim ders matematikti. O yüzden matematikle ilgili bir bölüm okumak istediğimi biliyordum. Lisede birazcık daha fikirlerim netleşmeye başladı. Mühendisliğin benim için uygun olabileceğini düşünmeye başladım. Daha sonra biz lisede İstanbul'a ve Ankara'ya üniversiteleri gezmek için geziler yaptık ve burada ben ODTÜ ve Boğaziçi'yi gerçekten çok sevdim. Tabii ki de Boğaziçi'ni ODTÜ'den daha çok sevmiştim çünkü İstanbul'un bir cazibesi vardı. O yüzden üniversite sınavını kazanırken kendime Boğaziçi Endüstri Mühendisliğini kazanmak istiyorum diye bir hedef koydum. Ama üniversite sınavında Boğaziçi Endüstri Mühendisliğine girebilecek dereceyi yapamadım. Bu durumda önümde iki tane seçenek vardı. Ya Boğaziçi'de makine mühendisliği okuyacaktım ya da ODTÜ'de endüstri mühendisliği. Bu noktada gerçekten çok ciddi bir araştırma yaptım. Çünkü bir tarafta hayalini kurduğum üniversite, Bir tarafta da hayalini kurduğum bölüm vardı. İkisini aynı anda elde edemediğim için güzel bir seçim yapmam gerekiyordu. Bir makine mühendisiyle konuştum. Ona ilgi alanlarımı anlattım. O bana endüstri mühendisi olmamın daha uygun olacağını söyledi. Onun dışında bazı şirketlerde üst düzey yönetici olarak çalışan yakınlarımızın da tavsiyesini aldım. Onlar da benim ilgi alanlarıma ve sektörde gördükleri gelişmelere göre endüstri mühendisi olmamın daha mantıklı olduğunu tavsiye ettiler. Bütün bu tavsiyelerin ışığında ben de hayalim olan endüstri mühendisliğini ODTÜ'de okumaya karar verdim. Peki akademisyen olmaya nasıl karar verdim? Aslında bölüme başlarken hiç akademisyen olma gibi bir fikrim yoktu. Mezun olurum ve bir şirkette çalışırım diye hayaller kuruyordum. İkinci sınıfta bölüm derslerini almaya başladığımızda aldığımız bir dersi çok sevdim. Ve bu dersi veren hocamız Murat Hoca benim rol modelim oldu. Gerçekten onun her dersine girdiğimde ben ileride Murat Hoca gibi olmak istiyorum diye hayaller kuruyordum. Bunun üzerine tabii ki bölümde yaptığımız projeler, daha sonra bölümde öğrenci asistanı olarak çalışmam ve son sene yaptığımız bitirme projesi hepsi böyle üst üste geldi ve ben akademisyen olmaya, en azından master yapıp akademiyi sevip sevmediğimi görmeye karar verdim. Bu hikayeyi gerçekten çok önemsiyorum. Özellikle rol modellerin hayatımızda çok büyük önemi olduğunu düşünüyorum. O yüzden yakın zamanda rol modellerimle ilgili bir video gelecek. Zamanla rol modellerim nasıl değişti ve aslında şu an olduğum yerde etkisi olan en önemli rol modelim kimdi? Bütün bunları anlattığım bir video paylaşmayı planlıyorum. Peki yüksek lisansımı yurt dışında yapmak yerine neden ODTÜ'de yapmayı tercih ettim? Aslında ben lisans dönemimde yurt dışında yüksek lisans yapabilmek için birçok başvuru yaptım ve aslında birçok yerden kabul de aldım. Ama burs konusu her zaman çok sıkıntılıydı. Benim araştırmalarıma göre benim dönemimde alabileceğim iki tane burs vardı. Bir tanesi Fulbright, bir tanesi de Jean Monnet. İkisine de başvurdum ama ne yazık ki ikisini de alamadım. İkisini de alamadığım durumda aslında bir an acaba ailemden bu parayı istesem mi, bir sene İngiltere'ye gidip yüksek lisans yapsam mı diye düşündüm. Ama daha sonra o zaman pound çok yüksek olmamasına rağmen bu miktarın çok fazla olduğuna karar verdim. Ve onun yerine yüksek lisansta yurt dışına gitmek yerine doktora da gitmeye karar verdim. O dönemde şöyle bir şey de oldu. Benim yüksek lisans için başvurduğum okullardan biri yüksek lisansa gelemeyeceğimi öğrenince maddi durumlardan dolayı beni direkt burslu bir şekilde doktoraya çağırdılar. Ama bunu bazı hocalarıma danıştığımda bu kabul aldığım okulun benim için çok da uygun olmadığını, eğer ODTÜ'de yüksek lisans yaparsam çok daha iyi yerlerden kabul alabileceğimi söylediler. Bugün dönüp baktığımda iyi ki de onları dinlemişim. Gerçekten ODTÜ'de yüksek lisans yaptıktan sonra o kabul aldığım okuldan çok daha iyi bir yerden kabul aldım ve University College London'da doktoramı tamamlamış oldum. Bu videoda paylaşmak istediklerim bu kadar. Umarım bu video sizlerin beni birazcık daha yakından tanımasına yardımcı olur. Ayrıca gerçekten hayatta başarmak istediklerimizi başarabilmek için, hayallerimize ulaşabilmek için Böyle ayrıcalıklı ailelerden gelmemize gerek olmadığını, ortalama bir Türk ailesinde büyüyen birinin hayallerine kavuşabileceği konusunda sizlere böyle bir umut ışığı olur. Bugün cevapladığım sorular dışında merak ettiğiniz şeyler varsa tabii ki mutlaka yorumlara yazın. Bu videoların devamı zamanla gelir. Bu videoda bahsettiğim rol modellerimle ilgili videoyu da en kısa zamanda çekeceğim. Bence gerçekten çok önemli bir konu. Umarım o videoda ileride sizler için faydalı olur. Videoyu beğendiyseniz beğenerek, yorum yaparak, sevdiğiniz arkadaşlarınızla paylaşarak, eğer hala abone değilseniz abone olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.